Avatarken ben hatta mavi avatarken ki bir hikayeden daha bahsedeceğim. Size tek kabile modu, yani avatar gezegeninin uyguladığı tek kabile modu nedir bu mod? Neden uygulanır? Şimdi avatarlarda kabile kabiledir ve gezegenleri nereye avatarlar oraya. Gezegenlerine genellikle hakim olmakta zordur. Yani gezegenleri akıllı canlıdır yani gezegenler avatarların hepsi için diyeyim. Gezegenler canlı yani. Öyle diyeyim size. Şimdi <clears throat> tek kabile modu nedir? Bazı durumlarda ki bu durumlar oluyor. Ki avatarlar kabile kabile ve gezegen bir kabile dışındaki bütün kabileleri öldürüyor. Ölüyor diğer kabilelerin hepsi. Yok oluyorlar. Gezegen bırak bir geçit yapıyor. Onlar ya yani görüyorlar. Gezegen kaybolurken görüyor. Kendileri sonra uzay boşluğunda buluyor. Ölüyorlar. Bu şekilde öldürebilir. Başka şekilde öldürebilir. Yani gezegen avatarları öldürebilir. Ve bu süreçte <laughs> gezegende tek bir kabile kalır. Diğer birçok kabile mokoko. Şimdi bu süreçte diğer kabilelerin başka yaşam ve hayatları olur ama genelde bu süreç boyunca kötü hayat sürerler. Çünkü sonradan tekrar bu moddan çıkıldığında gezegen tekrardan birçok avatar gezegende var olmaya başlar. Yine o eski gidip <laughs> öldüğü avatarken öldüğü için bok gibi hayat süren kişiler tekrar avatar olur. Şimdi tek kabile modu budur. Gezegen neden böyle yapıyor? Peki ne oldu? Ben karşılaşayım. Ben evet bir tek kabile modunda tek bizim kabile tek kalmıştı bir ara. <laughs> Sonrasında şöyle ben şöyle şeyler yapmıştım galiba. Bazı kabileler vardı. Bunlar bir yerde yaşamışlar falan falan. Orada dayak atmışlar bunlara. Ben de gidip intikamlarını <laughs> almıştım ama öyle bir hikayeler var. Böyle şey gelebilir. Şimdi ben de bayağıdır avatar donanımında ya var. Benim yani diploma ve iş babında, tecrübe babında. <laughs> Ya öyle bir şey oldu. Biz tek kalmıştık falan falan. Ben aslında birçok kez benim kabile tek kalmıştı da <laughs> kalabilmişti. Diğer kabilelerde Mokoko. Şimdi bir arada işte öyle şeyler oldu. Hani yeniden avatarlar bağlı olunca bazı avatarlar gelip böyle böyle bizi orada dövdüler, şöyle yaptılar böyle. Dedim tamam amına koyacağız, gideceğiz oraya, amına koyacağız. <laughs> Sonra gidip onun birkaç şeyin amına koyduk orada, icaplarına baktık ya, onu söyleyeyim. Ama bu tabii her kabile için gidip tek tek intikamları almadım. Hani bazıları tanıdıklar vardı. Öyle şey yapınca ben de gittim şey yaptım yani. Tek kabile modu budur. Mavi avatar gezegenin gereken karşıma çıkmıştır bu. Tek kabile modu budur. Peki gezegen neden böyle bir şey yapar? Neden böyle bir duruma girilir? Peki onlar gittiğinde biz tek kabile olarak o gezegende varlığımızı sürdüğümüzde neler olmuştu? Evet, gezegen bizi uzayın farklı renkte göründüğü evrenlere götürür. Yani diğer avatarların kıçına tekme atılır. Kalan o kabile uzay dedim kırmızı renkte görünen, hatta birinci siyah, ikinci siyah renkte göründüğü evren renk kümeleri vardır. O renk kümelerinin için evrenler vardır. Bu renk kümeleri de birleşip çoklu evren kümesini oluştururdu.
Farklı renk evrenlere bizi götürürdü. Ben birçok kez benim kabile tek kaldık biz. Tek kaldıktan sonra diğer avatarlar geberdikten <laughs> sonra gezegen bizi farklı renkli kırmızıya gittik. Sanırım birinci mi ikinci siyah mı onlardan birine götürdü. Farklı renkli uzayın farklı renkli göründüğü evrenlere bizi götürdü. Götürüyordu. Götürdü yani. Olan şey budur. Tek kabile modu budur. Gezegen tek kabile moduna geçtiği an gezegende kalan o tek kabileyi farklı uzayın farklı renkte göründüğü evrenlere götürür yani gezegen. Orada maceralar, olaylar. Mesela bir kere gittim <laughs> bana sen bizim avatar değilsin gibi bir şeyler demişti. Bir farklı renk kümesindeki evrenden. Bir dedim. <laughs> Tek kabile modu budur. Bu mod boyunca diğer kabile avatarları yoktur. Bir kabile vardır. Diğer avatarların kabile üye avatarların başlarına <laughs> genelde olumsuz şeyler geliyordur. Çünkü o yok oldukları sürece başka bir yerde var şekle vardırlar ama başlarına genelde olumsuz şeyler gelir. Özellikle de <laughs> kozalak olarak doğanlar, yani yumurta olarak var olan yine bir şekilde sıkıntı çıkmaz ama kozalak olanlar kendilerini var. Onların sıkıntı çıkardı. Onun sıkıntılı yaşam sürerlerdi. Sonrasında tek moddan çıkılınca tekrar avatarlar olmaya başlayınca birkaç kabile geldi. <laughs> Bize böyle böyle yaptı, bizi dövdüler, ben geldi. Dedim tamam sıkıntı yok, amına koyacağız dedim. Gideceğiz şimdi ben halledeceğim dedim. <laughs> Sonra muhtemelen <laughs> vesaire vesaire. Tek kabile modu budur. Gezegende kalan o tek kabilede uzayın farklı <laughs> renkine göründüğü evrenlere gider. Bir kırmızıya gittim. Mavi avatarken maviye gittim. Bir ya da ikinci siyah renk göründüğü şeye gittim. Gittik. Öyle bir şeyler var yani hikayeler hatta. Mavi avatarken mavi olana mavi göğünün alan dedim, Allah bir gariplik var. Niye siyah? <laughs> Mavi bura mavi bura. Falan. Maviye de gittim. Kırmızıya da gittim. Farklı bir siyah renkli evrene de gittiydim kümesin babına. İşte bu türlü tek kabile modunda gezegen bizi uzayın farklı renkte göründüğü bir evrene, birkaç evreni götürür. Herhalde siz çok iyi kabilesiniz, mükemmelsiniz, iyi iş bitiriyorsunuz. <laughs> Anladınız mı? Size biraz gezdireyim, bilginizi arttırayım babına. Bir nevi bizi daha farklı bilgilenmemiz babında diyeyim ya da başka bablarda götürür yani, farklı renkli göründüğü yerlere götürdür. Hani dedim yani uzay bir siyah uzay vardır ama birkaç siyah uzay vardır. Hepsi aynı da değil yani. Yani onlar farklı renk kümesidir yani. Yani sıfırıncı siyah uzay işte o reptilyandır. Yeni Samanyolu'nun olduğu yerdir. Ama birinci siyah evrenler vardır. Onda evrenler küme vardır. Renk kümesi vardır. Onun içinde evrenler vardır ama o siyah aynı sıfırıncı siyahla aynı değildir. Birinci siyah başka bir siyahtır ama başka bir siyahtır o.
Hikaye bu. Tek kabile modunun olayı budur. Gezegende tek bir kabile kalır ve diğerleri moho olur. Kozak olanlarının genelde bok gibi hayat sürerler. Mümin bok gibi, ama yumurtada var olan yine sıkıntı yok diye takılık yaparlar. Anladın mı? Bir yerde sonra her tek kabile modundan çıkınca gezegen işte avatarlar doğmuştu. Birkaç tanıdık vardı. Geldi ya bize böyle öyle yaptılar. Yani, pataklı yakın falan falan. Yani, pataklar sıkıntı yok. Avatar <laughs> koyar adamlar. Kuyruğum. <laughs> Vesaire vesaire. Tek kabile modu hikayeleri gelebilir. Ben birkaç kere o gezegende tek kalabildi. Bizim kabile tek kalabildi. Aile biz farklı farklı renk kümelerine gittik. Orada da ayrı ayrı hikayeler var. Dolayısıyla tek kabile hikayeleri şeklinde hikayeler anlatacağımdır bahsedersem buradan anlatırım ama tek kabile modu böyle bir moddur. Gezegen diğer kabileleri yok eder. Bir tanesi varlığını sürdürür. Mavi için diyorum bunu. Mavi avatarlar için diyorum. Bir de gezegen geçit yapar. Farklı bir renk kümesine de geçit yapar. Orada takılırız falan. İşte birinde de kırmızı mıydı, mavi miydi bilmiyorum. Yani bir çocuğum yani biri çocuk da olmayabilir. Yani bir gün sen bizim avatar ne? Siktir eşşoğlu eşek. <laughs> Vesaire bir şeyler. Evet, hikayeler var tabii. Şimdi tam şey demiyorum ama bir şeyler de dönüyor yani. Durum bu. <clears throat> Tabii ben bu <laughs> fırsatı diğer o renkin kümesine ait avatarlardan mal araklamak için kullanaraktan çok akıllıca değerlendirdim ki <laughs> sonrasında malum muzdur, radyasyonda ölmeyen rapçilerdir, rapçi reptilyanlardır falan ortaya çıkardım yani. Bu gibi şey durumları böyle avantajlı bir şekilde değerlendirebildiğim için <laughs> herhalde ve o gezegen beni <laughs> tek kabile beni ve bizi dedim iyi iş bitir. <laughs> Temiz çalışın iş bitirin. Ya bilmiyorum yani iyi kalpli ve iyi hizmet, başarılı hizmetlerde bulunan öyle gezegen ödüllendiriyor yani. Ben de birçok kez o mavi avatarken gezegende tek kabile olarak kaldık bizim kabile. <laughs> Hani baktım çünkü ben hani ya hepsi benim kabileyi full emri altına aldım hani çünkü bir kural dışı yapsa bok yoluna gitme imkanı var. <laughs> Herhalde kural dışı yapsa fena cezalar ya bilmiyorum orada nasıl. Ya neyse benim avatarlar ya da şey yapıyorlar. <laughs> Antik kuntikleri alıyor. Antik kuntik olmayan bir kabiledeki antik kuntik olmayanla değiştiriyordum. <laughs> Böylelikle benim kabilede antik kuntik olmayanlar <laughs> oluyor. Antik kuntikler öyle hileler yapıyordu ama. <laughs> Bu yüzden ben sürekli <laughs> böyle bir şeyler yapıyorum. Yeah. <laughs> Yani antik kuntik yaptığı an kıçına tekmeyi basıp başka kabilenin üyesiymiş gibi onu oraya itiliyorum. <laughs> Ama onlardaki antik kuntik olmayan şeyi de alıp benim kabilenin üyesi gibi gösteriyorum. Böyle bir şeyler yapıyorum yani onu söyleyeyim. <laughs> O yüzden ben birçok kez ben ve benim kabile <laughs> tek kalabilmiştir. <laughs> Vesaire vesaire.
Mavi avatar tek kabile modu budur. Tek kabile hikayeleri anlatacağım. Burada avatarken gittiğimiz farklı renk kümelerinden bahsedeceğim. Dedim biz avatarken farklı bir alana da, bronz delik alanına geçtik ama o biraz o ara ben gezegeni konuşturmuştum. Hani gezegen dedim geçir bizi falan falan sohbet ettir, biraz ikna etmek gerekiyor yani canlı akıllı yani, anladın mı? Bir de hani evrendeki yıldızlardan dolayı birçok yerde şimdi anlık gözlemleyebiliyor ve konuşursa olan biten şurada şu oluyor söyler sana yani, anladın mı? Öyle bir gezegen canlı yani, sistem öyledir. Tek kabile modu budur. Tek kabile hikayeleri anlatınca da öyle yani. Ben de birçok kez tek kabile kalabilmişimdir avatar benim kabile ve tabi bilmiyorum yani öyle dedim ama bilmiyorum. Şimdi taktiklerim olabilir tabi yani şey babında. Benim kabile birkaç kere kaldım. Birkaç farklı renk kümelere gittim. Maviye gittim. Kırmızıya gittik. Tek kabile modunda ben gidiyoruz. Başka bir siyaha gittik vesaire. Hatta iki farklı siyaha da gitmiş olabilir. Onları söyleyeyim. Diğer farklı renkli avatarlar çarptım aralar. Neyse hikayeler var yani. Biz onlara hediye verdik. Onlar bize hediye yani. <laughs> Bize hediye yaşarken benim kızlar <laughs> geri geri tarıyorum. <laughs> Ya şaka yapıyorum. Biliyorum. En kaliteli hırsızları doldur <laughs> kaleye. Onları doğru saklıyorum. Sonra vesaire vesaire. Neyse taktiklerim vardı ya. Onları şimdi bahsedeyim. Tabii iyi kalpli olmak gerekiyor. Yoksa gezegen seni kışına tekme bırakıyor. Yoksa bok gibi yaşıyorsunuz. Anladın mı? Sonra öyle yani. Böyle bir şey diyeyim yani. Vesaire vesaire. İşte tek kabile modu tam olarak budur. Bu yani tek kabile modu.